AYHAN Çocuk'tan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda yeni nesil bebek arabası Dona'larda özel fiyatla karşınızdayız. Bebek arabamız yeni doğandan itibaren yaklaşık bir yaşına kadar kullanabileceğiniz hem otokoltuğu hem ana kucağı hem bebek arabasıdır. Pratik şekilde tek hamlede bebek arabamızı açarak kullanım vaziyette çok pratik bir şekilde getirebilirsiniz. Bebek arabamızın diğer tüm ana kucaklarına göre iç aksamının özellikleri: özel kafa koruma visko destekli yastık minderi, özel iç destek pedi, ekstradan çocuğunuzun bel kısmında boşluk oluşmasını özel bel destek minderi. İçerisinde güvenli bir şekilde otokoltuğu olarak kullanırken bağlamak için beş nokta emniyet kemer sistemi. Bellerinden, bacak arasından, omuz korumalarından. Kolunu boyunuza göre tek tuşla rahatça yükseltebilirsiniz. Tek hamlede indirebilirsiniz. Bebek arabamızın katlarken pratik bir şekilde tek tuşla katlayarak rahat bir şekilde otokoltuğu olarak ya da eve taşıyarak çıkabilirsiniz. Bebek arabamız AYHAN Çocuk mağazalarında altı renk seçeneğiyle siz değerli ebeveynleri bekliyoruz. Instagram üzerinden kampanya fiyatını öğrenmek için bizlere ulaşabilirsiniz. AYHAN Çocuk olarak keyifli alışverişler dileriz.